Tarih, sırlarla dolu bir okyanus gibidir. Derinliklerinde kayıp uygarlıklar, efsaneler ve mitler gizlenir. İnsanlık yüzyıllardır bu engin okyanusta yelken açmış, bilinmeyenin peşinde koşmuştur. Atlantis'in sulara gömülüşünden Mu kıtasının gizemli yok oluşuna, Hz. Nuh'un tufanından Mısır piramitlerinin sırlarına, Hitler'in karanlık arayışlarından Kapadokya'nın yeraltı şehirlerine kadar. Bu gizemli yolculukta karşımıza çıkan en ilgi çekici ve tartışmalı duraklardan biri de şüphesiz ki Agartha'dır. Gelin bu esrarengiz uygarlığın izlerini beraber sürerek tarih, mitoloji ve spekülasyonların kesiştiği noktada heyecan dolu bir yolculuğa çıkalım. Öncelikle Agarta nedir? Gerçekten var mıydı yoksa sadece bir efsane miydi? Yoksa gerçekliği henüz kanıtlanmamış insanlığın en büyük sırrı mıydı? İranlı şair Firdevsi'nin Destansı Şehnamesi'nden arkeolog Harold Wilkinson'ın araştırmalarına, Moğol efsanelerinden Viking destanlarına kadar pek çok kaynakta adı geçen Agarta, yerin altında gizlenen mistik ve fantastik bir uygarlık olarak tasvir edilir. Bazıları Agartha'yı 7000 yıl önce büyük felaketlerle sulara gömülen Mu ve Atlantis uygarlıklarının varisi olarak görür. Ancak her iki uygarlık da büyük felaketlerle yok olmuş, geriye sadece efsaneler ve gizemler bırakmıştır. Bu efsanelerin izlerini takip edenler, Agartha'nın bu kayıp uygarlıkların bilgi ve teknolojisini miras aldığına, hatta onların hayatta kalanlarının yer altına çekilerek Agartha'yı kurduğuna inanırlar. Agartha'nın varlığına dair ipuçları dünyanın dört bir yanında karşımıza çıkar. Tibet'teki mistik Şambala'dan Mısır'ın görkemli Gize piramitlerine, Kapadokya'nın derin yeraltı şehirlerinden Brezilya'nın keşfedilmemiş ormanlarına kadar uzanan tüneller bu gizemli uygarlığın varlığına işaret ediyor olabilir mi? Peki ya gökyüzünde beliren uçan daireler?
Bazılarına göre bu gizemli araçlar da Agarta'nın ileri teknolojisinin bir ürünü. Dünyanın farklı köşelerindeki bu izler, Agarta'nın sadece bir efsane olmadığını, belki de gerçek bir uygarlığın varlığını gösteriyor olabilir mi? Yoksa bu izler, insanlığın bilinmeyene duyduğu sonsuz merakın ve hayal gücünün bir yansıması mı? Hitler ve Agarta. Dünya Savaşı'nın gölgesinde Nazi Almanyası lideri Adolf Hitler'in de Agarta'ya ilgi duyduğu ve bu uygarlığa ulaşmak için çeşitli araştırmalar yaptırdığı iddia edilir. Hatta savaşın sonunda Nazi karargahında Tibetli rahiplerin cesetlerinin bulunması bu iddiaları güçlendirmiştir. Hitler dünyaya hükmetme arzusuyla yanıp tutuşurken efsanevi Agarta'nın kapılarını aralamaya ve bunu ileri teknolojisine ulaşmaya mı çalışıyordu? Yoksa bu sadece bir komplo teorisi mi? Eğer Hitler gerçekten Agarta'ya inanmış ve bu uygarlığa ulaşmaya çalışmışsa bu arayışının arkasındaki motivasyon neydi? Güç mü, bilgi mi, yoksa başka bir şey mi? Bu sorular tarihçileri ve komplo teorisyenlerini hala meşgul etmektedir. Bazıları Hitler'in Agarta'nın teknolojisini kullanarak dünya hakimiyetini ele geçirmek istediğini düşünürken, diğerleri onun daha çok spiritüel bir arayış içinde olduğunu ve Agarta'nın bilgeliğine ulaşmak istediğini savunur. Agarta halkı, yeryüzünün bilgeleri mi yoksa gizemli gözlemciler mi? Agarta, efsanelere göre barış içinde yaşayan, maneviyatı ve teknolojisi bizden çok ileri bir topluluktur. Yönetici olarak dünya kralına sahip olan bu uygarlık, zaman zaman yeryüzüne çıkarak insanlığa yardım etmiş, savaşları ve felaketleri önlemiştir. Peki Agarta'nın halkı gerçekten insanlığın yararına mı çalışıyor? Yoksa başka planları mı var? Yoksa sadece insanlığı uzaktan gözlemleyen, müdahale etmeyen bir uygarlık mı? Agarta'nın varlığına inananlar, bu uygarlığın insanlığa yardım etmek ve yol göstermek için zaman zaman aramızda olduğunu düşünürler. Bazılarına göre Uzak Doğu'daki mistik öğretiler ve spiritüel uygulamalar Agarta'nın bilgeliğinden kaynaklanmaktadır.
Diğerleri ise Agarta'nın insanlığı kendi haline bıraktığını, sadece gözlemlediğini ve gerektiğinde müdahale ettiğini savunur. Peki Agarta halkı nasıl bir görünüme sahip? İnsanlara mı benziyorlar yoksa başka bir ırk mı? Bu soruların cevabı da efsanelerde farklı şekillerde anlatılır. Bazı anlatılara göre Agartalılar fiziksel olarak insanlardan farksızdır. Ancak çok daha uzun ömürlü ve bilgedirler. Diğer anlatılara göre ise Agartalılar gelişmiş teknolojileri sayesinde şekil değiştirebilen, hatta görünmez olabilen varlıklardır. Mu ve Atlantis. Agarta efsanesi Mu ve Atlantis gibi kayıp uygarlıkların hikayeleriyle de iç içe geçmiştir. Bu iki kadim uygarlığın büyük felaketlerle yok olduğu ve Agarta'nın onların mirasını taşıdığı düşünülmektedir. Mu kıtası, Pasifik Okyanusu'nda yer aldığına inanılan gelişmiş bir uygarlıktı. Atlantis ise Platon'un diyaloglarında bahsedilen zengin ve güçlü bir ada krallığıydı. Her iki uygarlığın da yok oluşu insanlık tarihindeki en büyük gizemlerden biridir. Bazı araştırmacılar Mu ve Atlantis'in yok oluşundan sonra hayatta kalanların yer altına çekilerek Agarta'yı kurduklarını iddia eder. Bu teoriye göre Agarta bu kayıp uygarlıkların bilgi ve teknolojisini miras almış ve onları daha da geliştirerek günümüze kadar ulaştırmıştır. Bu bilgi ve teknoloji Agarta'nın yeryüzündeki uygarlıklardan çok daha ileri bir seviyede olmasını sağlamıştır. Agarta ve modern dünya. Agarta efsanesi sadece geçmişle sınırlı değildir. Bazılarına göre Agarta günümüz dünyasında da aktif bir rol oynamıştır. Örneğin bazıları İkinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıkan UFO gözlemlerinin Agarta'nın teknolojik üstünlüğünün bir göstergesi olduğunu iddia eder. Ayrıca bazı spiritüel öğretilerin ve gizli toplulukların da Agarta ile bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Peki Agarta gerçekten günümüz dünyasını etkileyen bir güç mü? Yoksa bu sadece bir hayal ürünü mü?
Bu soruların cevabı hala net değil. Ancak Agarta'nın modern dünyadaki olası etkileri üzerine yapılan spekülasyonlar bu efsanenin gizemini ve çekiciliğini daha da arttırmaktadır. Bazı insanlar Agarta'nın dünya barışını sağlamak ve insanlığı aydınlatmak için perde arkasından çalıştığına inanırken, diğerleri bu uygarlığın kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini ve dünya üzerinde gizli bir güç olarak varlığını sürdürdüğünü düşünmektedir. Agarta belki de insanlığın geçmişine ve geleceğine dair en büyük sırlardan birini saklıyor. Belki bir gün bu gizemli uygarlığın kapıları bize de açılacak ve tüm sorularımıza cevap bulabileceğiz. O zamana kadar Agarta'nın esrarengiz öyküsü hayal gücümüzü zorlamaya ve bizi meraklandırmaya devam edecek. Unutmayalım ki bilgiye ulaşmak kadar onu doğru yorumlamak ve sorgulamak da önemlidir. Bilimsel kanıtlar henüz bulunmamış olsa da bu gizemli dünyanın keşfi insanlığın en büyük maceralarından biri olmuştur. Araştırmaya ve sorgulamaya devam edin. Belki bir gün Agarta'nın sırları da gün yüzüne çıkacak ve insanlık tarihine yeni bir sayfa eklenecek. Kim bilir? Belki de bu gizemli uygarlık bize kendimiz ve evren hakkındaki en derin sorularımıza cevaplar sunacaktır.